Herkese merhabalar arkadaşlar. Oğlak burçlarını Haziran ayında neler bekliyor onlardan bahsedeceğim şimdi sizlere. Ee, öncelikle kanalıma abone olup beni desteklerseniz ve videolarımı beğenirseniz ben de daha çok motive olup yeni içerikler üretirim. Ee, sizinle ilgili güzel düşüncelerim var, projelerim var. Onları gerçekleştirmek için daha da motive olurum. Ee, diyerek fazla da uzatmadan Oğlak burçlarını Haziran ayında neler bekliyor onlardan bahsedeceğim. Plüto arkadaşlar bir Haziran'da para evinizde e, ve zorlu bir açıda. Zaten bu açı Aralık ayına kadar devam edecek. Ancak burada e, bir Haziran'dan itibaren Neptün'le olumlu açısı var arkadaşlar. Bu da parasal konuda yakın çevrenizden desteklendiğinizi söyleyebiliriz. Yine eşiniz tarafından ya da e, ortaklı gelirlerde ortak olduğunuz insanlar tarafından maddi destek aldığınızı söyleyebiliriz. Şiron sizin dördüncü evinizde e, ailedeki var olan yaraların şifalanması için e, planlarınız var, şansınızın döndüğü e, imkanlar var. Ortaklı gelirlerinizden belki e, ortak yaptığınız insan, iş yaptığınız insanların desteği var arkadaşlar. Bu konuda bu ailedeki yaralarınızı ya da girişimlerinizi iyileştirdiği anlamına gelebilir. Beşinci evinizde Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü var <clears throat> ve e, burada şansınızın aslında zorlandığı, parasal konularla ilgili şansınız biraz zorlanıyor. <coughs> Özür dilerim. Şansınızın zorlandığı bir dönemdesiniz. Ancak bazı yakın çevrenizin desteğiyle birlikte bazı kararlar verirseniz arkadaşlar burada e, şansınızı döndürebilecek fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Merkür ve Uranüs sizin e, yine şans evinizde, çocuklar ve aşk hayatı evinizde. E, burada e, aya karşıtlığı var. Biraz anlaşmazlıklar e, söz konusu olabilir. Sevgilinizle, çocuklarınızla birlikte bazı anlaşmazlıklar olabilir. Altıncı evinizde Güneş var bir Haziran'da ve sizin yine anlaşmalarla, iş hayatınızdaki anlaşmalarla ilgili bazı kontrol edemediğiniz noktalar var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada size yaralanmalar verebilir. Ancak Juno'nun Şiron'la olan olumlu açısı burada sizi ortaklarınız tarafından e, iş hayatınızla ilgili desteklendiğini söylüyor. Yine ailede bu var olan yaraların iyileşmesine sebep oluyor. Venüs sizin yedinci evinizde arkadaşlar ve burada Neptün'le olumlu açısı var. Yine yakın çevrenizden kazançlar ya da yakın çevrenizde olan ilişkileriniz sizi aile hayatınız, eş, eşinizle, ortaklarınızla olan hayatınızı oldukça fazla destekliyor. Yine sekizinci evinizde Mars var.
Ve Şiron'la olumlu açıda arkadaşlar. Burada yine ortaklı gelirlerden kazançlarınız ailenizdeki yaralarınızı iyileştirmeye sebep oluyor. Ve on birinci evinizde Ay var. Ay Akrep'te ve Satürn'le olumlu açıda arkadaşlar. Burada da yakın sosyalleşmek, derin bir sosyalleşmek sizi ya da ortaklı gelirler elde etmek, sosyal medya işlerinden, özgürlüğünüzden gelir elde etmek, özgürlüğünüzü elde etmek sizi yakın çevrenizle ilgili olumlu kararlar vermenize sebep oluyor. Bu arada Oğlak Burçlarına teşekkür etmek istiyorum. Mayıs ayında en çok videolarımı izleyenler Oğlak Burçları oldu arkadaşlar. Biraz önce söylemiştim, bununla ilgili bir sürprizim olacak size. Beni takipte kalın. Ee, yine iki Haziran'a geçtiğimizde Ay hala Akrep Burcu'nda, yine Neptün'le olumlu açıda, hayallerimi gerçekleştiriyorum, amaçlarımı gerçekleştiriyorum noktasında çok iyi bir e, durumda. Yine Venüs'te olumlu açısı var. Eşinizin e, gelirinin artması ile ilgili ya da kazançlarının artması, yine eşinizle olan ilişkiniz sizi sosyalleşmek adına olumlu gündemler verecektir. üç Haziran'a geldiğimizde Ay Yay burcunda arkadaşlar, Mars'la olumlu açıda ve e, ruhsal olarak siz aksiyona geçtiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Tabii Satürn'e kare açı olduğu için biraz karar vermekte zorlanıyorsunuz. Yakın çevreniz belki bu konuda size zorluk yaratıyor olabilir. Ancak Mars'ın Ay'la olan olumlu açısı siz ruhsal konularla ilgili ya da gelirlerinizi artırmakla ilgili E, fırsatlı zamanlar geçiriyorsunuz üç Haziran'da. dört Haziran'a geldiğimizde Ay hala Yay burcunda, Şiron'la olumlu açısı var, Neptün'le kare açısı var arkadaşlar. Ailedeki yaralarınızı şifalandırıyorsunuz. Yalnız yakın çevrenizden de e, bazı hayal kırıklıklarına uğrayabileceğiniz durumlar söz konusu. beş Haziran'a geldiğimizde Ay Oğlak burcunda ve Jüpiter ve Kuzey Ay düğümüne olumlu açıyla geliyor arkadaşlar. Burada da siz çocuklarınızla, aşk hayatınızla, borsa gelirlerinizle ilgili belki bu konularda borsa ile ilgili kariyer yapmaktan ya da parasal konularla ilgili şansınızla ilgili kariyer yapmaktan güzel kazançlar elde ediyorsunuz ve siz kendinizi duygusal olarak iyi hissettiğiniz bir gün enerjisi var. E, duygularınızın genişlediğini, büyüdüğünü, hedeflerinizin tuttuğunu e, görebilirsiniz beş Haziran'da. altı Haziran'da arkadaşlar ayın Merkür ve Uranüs'te olan olumlu açısı yine aşk hayatınız, çocuklarla ilgili, borsa gelirleriyle ilgili, şans hayatınızla ilgili, şansınızla ilgili <coughs> olumlu fırsatlar yakaladığınız, belki de yeni anlaşmalar yaptığınızı ifade ediyor olabilir. yedi Haziran'da Ay Plüto ile kavuşuyor arkadaşlar ve Ayın Plüto ile kavuşmuş olması Ee, Jüpiter ve Kuzey Ay düğümüne kare açı yapıyor. Bugün paranıza dikkat edin. Parasal yaralanmalara dikkat edin. Burada bazı problemler çıkabilir. Ancak yine Merkür'le olan olumlu açısı ayın. Burada yine çocuklarınız, aşk hayatınızla ilgili bu şansınızın artması ile ilgili yine fırsatlar verecektir. Ancak e, unutmayın ki çok büyük fırsat veremez. Çünkü Jüpiter ve Kuzey Ay düğümüne kare açıda ay. E, sekiz Haziran'a geldiğimizde ise ayın Güneş'le olan olumlu açısı sizi yine parasal konuda iş hayatınızdan gelir elde etmekle ilgili fırsat verecektir. Ama diğer yandan Juno'nun yüz elli açısı da var. Burada da ortaklarınıza dikkat edin, o birlikte iş yaptığınız insanlara dikkat edin ya da ticaretinize dikkat edin denilebilir arkadaşlar. dokuz Haziran'a geldiğimizde Ay Balık burcunda ve Satürn'e kavuşumda ve Ay düğümlerine olumlu açıda. Bugün güzel bir gün arkadaşlar. Yine fırsatları değerlendirebileceğiniz, özellikle yakın çevrenizin sizi desteklediği ve bazı fırsatlar elde edebileceğiniz durumlar söz konusu olacak. Bu da size iyi gelecektir. on Haziran'a geldiğimizde Ay Neptün'e doğru gidiyor ve Güneş'e kare açıda arkadaşlar. Bazı hayal kırıklıkları yakın çevrenizden dolayı bazı hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ee, eşinizin kandırılması ile ilgili bazı durumlar var. Buna dikkat edin lütfen. Yine on bir Haziran'a geldiğimizde Ay e, Koç burcunda ve Mars'a ve Venüs'e olumlu açı veriyor arkadaşlar. Ortaklı gelirler konusunda çok fırsatlı bir dönemden geçeceksiniz. Şansınızın, bereketinizin arttığı bir dönemden geçeceksiniz. Bu da sizin için iyi olacaktır. on iki Haziran'a geldiğimizde Ay Şiron'la sizin dördüncü evinize kavuşuyor ve Mars'la olumlu açıda. Burada aileyle ilgili varsa yaralarınız ya da ailede girişim yapmakla ilgili yaralarınız varsa bunları iyileştirebileceğiniz bir dönemden geçeceksiniz. Yine on üç Haziran'a geldiğimizde Ay Kuzey Ay düğümüyle sizin beşinci evinizde kavuşuyor. Burada biraz dikkatli olun. Canınızın sıkılabileceği bazı gündemler olabilir. Hedeflerinizle, çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, borsalarla ilgili hedeflerinizi gerçekleştirmekte zorlanacağınız bir dönem olabilir. Eğer borsa ile ilgili, parasal konularla ilgileniyorsanız bu konulara gerçekten dikkat edin. Çünkü ortaklı gelirlerde bayağı büyük yaralanmalara sebep olabilir. Buna dikkat edin. on dört Haziran'a geldiğimizde ise Ay Uranüs'e doğru gidiyor ve burada da bir gerginlik var arkadaşlar. Yine Mars'ın Mars'a, Venüs'e ayın kare açısı yapmış olması yine burada da gelir kaybına sebep olabilir. Aşk hayatınızda yaralanmaya, çocuklarınızla ilgili bazı problemlerin olmasına sebep olabilir. Dikkat edin. on beş Haziran'a geldiğimizde ise ayın Plüto ile olan olumlu açısı yine buradaki yaralanmaları, aşk hayatınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili yaralanmaları iyileştirebilecek fırsatlar verecektir arkadaşlar. Bu da sizin için iyi bir gün enerjisi diyebiliriz. on altı Haziran'a geldiğimizde ise Ay Merkür'le kavuşuyor. Sizin altıncı evinizde iş hayatınızla ilgili yeni bir anlaşma yapabilirsiniz. Parasal konuda çok şanslı olabilirsiniz.
Başka e, hedeflerinizi gerçekleştirmek için fırsatlar e, yaşayabilirsiniz. Bir de burada e, ayın tabii Venüs'le olan olumlu açısı, bu da kazançlarınızı arttırmak için uğraştığınız bir gün enerjisi denilebilir. Ee, tabii burada bir de ayın kapanma fazında olmuş olması hayatınızda, iş hayatınızla ilgili bazı gündemlerin kapanması ile ilgili bir, bir konunun kapanması ile ya da günlük hayatınızda bir konunun kapanması ile ilgili gündem verebilir arkadaşlar. Ee, umarım bu da sizin için olumludur diyebilirim. Yine on sekiz Haziran'a geldiğimizde ise arkadaşlar Ay yedinci evinize geçiyor ve hedefler noktanıza ve ay düğümlerine olumlu açı yapıyor arkadaşlar. Burada da yine eşinizle birlikte e, sosyalleşmek, yakın çevrenizle bir arada vakit geçirmek, sosyal yakın çevreyle ilgili bazı kararlar almak adına olumlu bir gün enerjisi diyebiliriz. Bir de burada ay büyüyen fazla e, ve yeni ay var. Burada olumlu bir gündem var. on dokuz Haziran'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda, sizin yedinci evinizde. Bugün ayın Şiron'la kare açısı var. Ailede yaralanmalara sebep olabilir. Bu sizi gerebilir. Bu konuya dikkat edin. yirmi Haziran'a geldiğimizde ay hala Yengeç Burcu'nda, Neptün'le olumlu açıda ve Kuzey Ay düğümüne kare açıda. Hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız özellikle yakın çevrenizden güzel destek alıyorsunuz. Özellikle aşk hayatınız ve çocuklarınızla ilgili ya da borsalarla ilgili destek alıyorsunuz. Ancak burada dikkatli olun. Çok da konuları abartmayın çünkü problemler yaşayabilirsiniz. yirmi bir Haziran'a geldiğimizde ise Ay Venüs'te sizin sekizinci evinizde kavuşuyor ve e, Uranüs'te kare açıda arkadaşlar. Burada e, sevgilinizden yana, çocuklarınızdan yana çok şaşıracağınız bazı gündemler olabilir. Ortaklı gelirlerden yana şaşıracağınız bazı gündemler olabilir. Bu konulara dikkat edin. Ee, tabii sekizinci evinizde Ayın Venüs ve Mars'la birlikte olmuş olması ortaklı gelirlerle ilgili ya da banka kredileriyle ilgili kredi çekmek istiyorsunuz ama burada bazı problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ancak burada Şiron'un e, olumlu açısı yine de buradaki problemleri iyileştirecek fırsatlar da verecektir size. Yine yirmi iki Haziran'a geldiğimizde Ay hala Aslan Burcu'nda, sizin sekizinci evinizde ve Şiron'un olumlu açıda arkadaşlar. E, tabii yine Mars'ın Uranüs'e kare açısı devam ediyor ama ailedeki yaraları da şifalandırdığı bir dönemden geçiyorsunuz. Burada enerji daha da güçlenmiş durumda. yirmi üç Haziran'a geldiğimizde ise burada e, sizin yakın çevrenizle birlikte hedeflerinizi tutturmakla ilgili, e, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili olumlu bir gündem var. Burada tahmin edemediğiniz bir yeteneğiniz, belki yabancı dil, ya uzaklara gitmek, e, yabancı bir eğitim almakla ilgili ya da bir mahkeme sonuçları ile ilgili belki zekice bir plan yapıp e, buradaki probleminizin işin içinden sıyrılıp çıkabileceğiniz bir e, gündem yaşayabilirsiniz. Bu çok hoşmuş. yirmi dört Haziran'a geldiğimizde Ayın Plüto ile ve Uranüs'le çok güzel açısı var.
E, hedefler noktasında çok güzel açısı var. Burası da bir yetenekli gün aslında. E, buradaki gücü de değerlendi. Bu bayağı güçlü bir güç. <laughs> E, çok şaşıracağız. Mahkeme sonuçları ile ilgili, uzaklarla ilgili, yabancı diller, akademisyenlikle ilgili çok e, orijinal ve e, farklı hareket edeceğiniz bir gün enerjisi olacak ve bazı durumları gerçekleştirecek fırsatlar yakalayacaksınız. yirmi beş Haziran'a geldiğimizde ise ayın hala Uranüs'le Plüto ile etkisi devam ediyor. Yine yirmi dört yirmi beş Haziran hemen hemen aynı enerjiye sahip. Yine ailede olan yaralar şifalanıyor ama ortaklı gelirlere dikkat edin. Burada şok olabileceğiniz olumsuz gündemler var. yirmi altı Haziran'a geldiğimizde Ay Terazi burcunda, sizin en tepe noktasında. Güneş'te zorlu bir açısı var. Burada kariyer elde etmek istiyorum, yurt dışına gitmek istiyorum, eşim izin vermiyor gibi bir mücadele söz konusu. Yani buna benzer bir durum da olabilir. Yine ortağınızla ilgili de olabilir. Hedefiniz kariyer yapmak, kariyerden e, kazanmak ama burada eşinizle vereceğiniz mücadele ya da ortağınızla vereceğiniz mücadele sizi biraz burada zorluyor arkadaşlar. yirmi yedi Haziran'a geldiğimizde ise ayın Mars'la olan olumlu açısı e, ailedeki yaraların şifalanmasına devam ettiriyor. E, belki çok borcunuz var ve bunları ödemek için zorlanıyorsunuz ama lütfen abartmayın çünkü yine Mars'ın Uranüs'le olan e, kare açısı sizi oldukça mücadeleci bir konuma sokuyor. Hedeflerinizi tutturmakta zorlanıyorsunuz ama yirmi yedi Haziran günü bir fırsat bulmuş olabilirsiniz. Burada bu fırsatı değerlendirecek olabilirsiniz. Ama dikkat edin, yine ayın Şiron'la kare açısı, karşıt açısı var. Burada sizi yine aile ve kariyerden yaralayabilecek enerji var. yirmi sekiz Haziran'a geldiğimizde burada yakın çevrenizden oldukça iyi destek alıyorsunuz. Yakın çevrenizle ilgili çok fırsatlı gündemler var. E, sosyalleşmekle ilgili, sosyal gelir elde etmekle ilgili, e, özgürlüğünüzü ilan etmekle ilgili çok fırsatlı gündemler var. Belki burada sosyal medya ile ilgili yeni bir anlaşma yapabilirsiniz ya da bir sosyal kurumla ilgili bir anlaşma yapabilirsiniz. Bu da sizin için fayda getirecektir arkadaşlar. yirmi dokuz Haziran'a geldiğimizde ise ayın Mars'a ve Venüs'e kare açısı sizi sosyal çevrenizde belki çok fazla para harcamaya itebilir. Oldukça fazla para harcayabilirsiniz ama Satürn'ün ay düğümlerine olumlu açısı var. Güneş'e ve Merkür'e olumlu açısı var. Burada da yine yakın çevrenizden desteklendiğinizi söyleyebilirim. Yine Şiron dördüncü evinizde Mars ve Venüs'le olumlu açısı devam ediyor. Özellikle yirmi dokuz Haziran'da Venüs'te tam bir partili açısı var. Tam e, etkili bir açı var. Gerçekleşen bir açı var. yirmi dokuz Haziran'da ortaklı gelirlerle ilgili e, bir şifalanma söz konusu olacak ve bu size çok iyi gelecek. Ama Plüton'un sıkışıklığını unutmayalım. Ama ay boyunca da Plüto Neptün'den destek alıyor. Bu da e, iyi bir şey. otuz Haziran'a geldiğimizde Ay Yay burcunda.
Ve sizin e, hemen bakıyorum Neptün'le olumlu açıda arkadaşlar. Neptün'le olumlu açıda olmuş olması da yine ruhsal olarak hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bazı gündemler olacaktır. E, bazı fırsatlar olacaktır. Bu da size iyi gelecektir arkadaşlar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, e, Haziran ayı yorumlarımız bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum, kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Haziran ayı size mucizelerle dolu gelsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.